Merhabalar. Evet, Mehmet Dora ile birlikteyiz. Başkanlık, kaptanlık, Golf Federasyonu Başkan Vekilliği ve e, golfe bu kadar e, gönül vermiş ve destek veren bir isim Mehmet Dora. Şöyle başlayalım isterseniz. Golf nasıl başladı? Golf hayatınıza nasıl girdi? E, ne zamandan beri golf oynuyorsunuz? Ve golften sonra neler değişti hayatınızda?
Şöyle söyleyeyim, ben yirmi bir sene önce başladım golfe. Bir arkadaş grubuyla Gloria Resort'a gelmiştik. Orada bir arkadaşımız oynuyordu. İşte o her sabah çıkıyor golf oynuyordu. O zaman bizim tabii pek benim golfle bir alakam yoktu. Kendisine çok özendik o zaman. Bir bayramdı hatta. E, range'e gittim e, öğrenmek için. Fakat o kadar kalabalıktı ki e, o zaman Gloria'nın hocası da Frederick'ti. Bir ders alalım dedik. Ders vermeye bile vakti yoktu. Bize işte sopa nasıl tutulur onu bir öğretti. Bir arkadaşım vardı yanımda. Biz de driving range'de e, top vurduk. O kadar fazla vurduk ki hatta iki üç gün. Daha sonra sırtım tutuldu. İki ay fizik tedavi gördüm. E, ben eski voleybolcuyum. Tabii voleyboldaki gibi topa böyle ne kadar sert vurursanız o kadar çok gideceğini zannediyorduk. Tabii öyle bir şey yok.
Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Gerçekten öyle. E, ben de hani golfe e, biraz geç başladım. Diğer sporlardan vakit bulamadığım için. Ama başladığımda hep şunu gördüm. Diğer branşlarda, futbolda, basketbolda ne kadar hırs, ne kadar kuvvet, ne kadar güç hani bir şeyler size kazandırıyorsa golfte de sanki tam tersi değil mi? Yani o sakinlik.
Evet. Çok teknik çok önemli. Yani başlamadan önce yani bir muhakkak bir hocayla başlamak lazım. Tekniğini öğrenmeniz lazım.
Siz ne kadar süre hocayla devam ettiniz ve sonra sahalarda oynamaya başladınız?
Şöyle söyleyeyim, ben e, tabii bu Gloria deneyiminden sonra birazcık da belki de hırs yaptım. E, ondan sonra hep e, uzun bir süre ders aldım. Bir sene, iki sene ders aldım. E, o sırada e, Amerika'da da işlerim vardı, şirketim vardı. Oraya çok gidiyordum. E, hocaya dedim ki ya beni sahaya çıkartacak bir hale getir. İki ayda, e, iki ay sonra gittik. E, Amerika'da bir sahada ilk defa bir golf oynadım. Hiç unutmuyorum. İlk oynadığımda on iki tane top kaybettim. Daha sonra düzenli antrenmanlar yaptım, dersler aldım. O şekilde ilerledik, devam ettik.
Devam ettiniz ondan sonra. Ama oynadıkça içine çekti herhalde değil mi sizi golf?
Ya golf şöyle bir şey. Zaten ya seviyorsunuz ya sevmiyorsunuz. Ortası yok. Ee, seviyorsanız da e, bir tutku haline geliyor. E, bir yaşam biçiminiz oluyor.
Bende de öyle oldu açıkçası. Ben başladıktan on sene sonra başladı eşim.
Ama şu anda birlikte oynuyorsunuz. Ben turnuvalarda da sizi görüyorum.
Birlikte oynuyoruz. Evet, evet,
Bugün de yine birlikte oynadınız.
evet.
Bu güzel bir şey değil mi? Aynı zamanda hani sahada hep şunu konuşuyoruz. Golfte aslında kadın, erkek, yaş çok fark etmiyor. Hatta on sene önce başlamış, üç sene sonra başlamış da fark etmiyor. Çünkü bir handikap sistemi var. Bir rekabete girebiliyorsunuz.
Doğru. Kesinlikle öyle. Bu handikap sistemiyle herkes eşitleniyor zaten. Yani handikapı düşük olan da yüksek olan da birlikte oynayabiliyor. Bu çok güzel bir şey. Sahada herkes eşit oluyor. Handikapı yüksek olandan işte handikap kaçsa handikapı o düşülüyor, düşük olandan o düşülüyor. Sonuçta işte kazanıyorsunuz, kaybediyorsunuz. Tabii doğayla yapılan bir spor çok güzel, devamlı, çok güzel yeşilliklerin içinde doğada yapılması.
Bir rahatlatıyor.
Yani çok, çok.
İnsanda bir rahatlık, bir rehabilitasyon da oluyor bir anlamda.
Kesinlikle.
Siz Amerika'dan bahsettiniz. Amerika'da oynadım dediniz. Tabii P G A turnuvalarında görüyoruz oradaki sahalar. İngiltere, Amerika belki bu işin ana vatanı diyelim golf sporunun. Orayla kıyasladığınız zaman Türkiye'deki sahaları, koşulları nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Şöyle söyleyeyim, özellikle bizim Antalya Belek'teki sahaların kondisyonu çok çok güzel. Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim, Avrupa'daki çoğu sahaların üstünde. Amerika'da tabii Amerika daha farklı. Amerika'da da çok güzel sahalar var. Fakat tabii Amerika'da o kadar yayılmış vaziyette ki şöyle söyleyeyim, her kondisyonda veya fiyat olarak söyleyeyim, yani çok düşük fiyatla oynayabileceğiniz sahalar da var. Çok yüksek paralar vererek oynayacağınız sahalar da var.
Çok çeşitli saha var. Çok fazla sayıda.
Çok çeşitli var. Kesinlikle evet.
Aslında bu bir yerde oynama imkanını da arttıran bir etken.
Evet.
Şimdi o kadar çok saha alternatifi olduğu zaman hani maliyetler de belki dediğiniz gibi insanlar için seçici oluyor. Pahalı saha, ucuz saha ama herkesin bütçesine göre bir saha seçimi de söz konusu oluyor. Ama sporun içine daha fazla insan katılıyor.
Doğru.
Şimdi onu Türkiye'ye entegre etmek istesek ki siz de şu anda federasyonda en yetkili isimlerden birisiniz. Yani Türkiye'de ne yapmalı, nasıl bir çalışma olmalı ki belki o alternatifler artarsa insanların ilgisi, alakası bu spora daha fazla olabilir?
Vallahi tabii sahaların sayısını arttırmamız lazım. Fakat saha yapmak da çok maliyetli. Bunun için belki devletin biraz daha destek vermesi gerekiyor. Belki belediyelerin bu işe girmesi gerekiyor. Örneğin çok güzel bir örnek var. Samsun'daki saha.
Evet.
Samsun'daki sahayı Samsun Belediyesi destekledi ve onların sayesinde oradaki saha yapıldı. Belki başka belediyeler de buna ön ayak olursa Türkiye'deki sahaların artmasıyla oyuncu sayısı da artacaktır. Biz federasyon olarak özellikle çocuklara ve gençlere çok önem veriyoruz. Birçok Eğitim programlarımız var. Mümkün olduğunca çok çocuğu, genci bu spora katmaya çalışıyoruz. Fakat tabii öyle bir şey oluyor ki çocukların özellikle üniversite yaşına geldikleri vakit çocuklar bu sporu bırakıyorlar.
Her birçok sporda var bu. Sadece golf için e, söyleyemeyiz herhalde bunu.
Evet.
Birçok branşta bunu görüyoruz.
Doğru.
Çünkü orada bir eğitim kariyeri, spor kariyeri mi, eğitim mi? Ama siz aynı zamanda milli takımlardan da e, sorumlusunuz değil mi?
Evet.
E, federasyonda. Şimdi e, biz tabii bazı branşlarda, özellikle son dönemde olimpik branşlarda hani hiç e, görmediğimiz başarıları e, örnek veriyorum tırnak içinde. Mesela jimnastikte birçok sporcumuz bugün e, olimpiyatlarda madalya peşinde koşuyor ki biz eskiden jimnastikte olimpiyatlara bile gidemezdik. Şimdi yavaş yavaş yetişen, Türkiye'de yetişen, golf sporunda yetişen bazı isimlerimizi de ileride uluslararası büyük turnuvalarda, işte P G A dediğimiz turnuvalarda e, görme imkanımız olacak mı? Oradan bir e, gelişim var mı ya da ne boyutta?
Federasyon olarak da bizim en büyük hedefimiz o. E, biliyorsunuz e, golfte en büyük lig e, P G A.
Evet.
Biz de istiyoruz ki P G A'de bir Türk golfçüsü yer alsın, oynasın. Tabii orada P G A'de oynamak kolay değil. Yalnız bizim Amerika'da okuyan bir e, genç e, milli oyuncumuz var. E, Leon adında. E, o çok başarılı, hatta geçen hafta e, bu P G A'nin elemelerinde e, dereceye girdi. Salı günü de tekrardan ön elemeyi e, oynayacak. Eğer o ön eleme içinde ilk üçe girerse e, Perşembe günü e, Amerika'nın da en büyük P G A turu olan e, Phoenix Open'da, e, aslında eski ismi Phoenix Open, şimdi e, Waste Management diye geçiyor. Orada oynamaya hak kazanacak. Aslında e, iki yıl bütün P G A turnuvalarında oynama kartını elde edecek. Bu çok büyük bir başarı.
Çok güzel. Bu bahsettiğimiz P G A'de biraz e, hani e, izleyenlerimize anlatalım. Dünyanın en üst düzey oyuncularının yer aldığı, o popüler e, isimlerin yer aldığı turnuvalardan bahsediyoruz.
Yer aldı.
O turnuvalarda yer almak zaten bir anlamda e, hani o kategoriye birini, bir oyuncumuzu, bir sporcumuzu sokmuş olmak demek. Bu çok önemli bir adım olacak herhalde, değil mi?
Evet, çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, zaten dünyada en önemli iki tur var. Bir tanesi P G A, en önemlisi o. Ondan sonra da European Tour geliyor. Ee, tabii P G A'de oynamak daha bir ayrıcalıklı. Ee, inşallah e, bir oyuncumuzu e, önümüzdeki hafta e, ön elemeleri geçerse artık P G A Tour'da seyretme imkanımız olacak.
İnşallah umarız e, olur. O ünlü isimlerle e, birlikte, Jordan Spieth'lerle, McIlroy'larla beraber e, bizim de bir oyuncumuz. Ya aslında e, Avrupa'dan da çok iyi isimler çıkıyor.
Doğru.
E, mesela Rahm var, İspanyol. E, bir de bir Türk e, golfçüsü de inşallah adını e, böyle duyurur. Mesela on üç, on dört, on beş yaş gruplarındaki çocuklarımızdaki potansiyeli nasıl görüyorsunuz? Yani ailelerin bakış açıları, O çocuklarının o sporda ilerlemesi yönünde bir bilinç var mı, oluştu mu ya da oluşturabildiniz mi?
Aslında, aslında var. Ee, dediğim gibi e, biz şu anda en fazla önem verdiğimiz yaş grubu da on on dört. Ee, on on dört e, yaş grubunda epey bir oyuncumuz var. Eskiden beri devam eden bir golf ligimiz var.
Evet.
E, golf ligimizde e, bu sene ilk defa bir A grubu, B grubu yaptık. A grubu yirmi bir on yedi yaş, B grubu da on yedi yaş altı. Onlarla ilgili gene ilk defa bu sene e, ön eleme yaptık ve on elemeyle e, A grubunda dokuz erkek, dokuz kadın, e, B grubunda da aynı şekilde otuz altı e, çocuğumuzu seçtik. E, onun dışında gene alt yaşlardaki çocuklarımızı da e, milli takım e, hocalarımız e, takip ediyor. E, kulüp hocalarıyla devamlı koordinedeler. Onları da takip ediyoruz. Belki ileride onları da golf liginde oynatma imkanımız var. Böyle bir uzun dönemli bir program yaptık. Bu programla aslında aileler de çok destek veriyor. Fakat dediğim gibi en büyük handikapımız çocuklar üniversiteye girme yaşına geldiği zaman maalesef kopuyorlar.
Tabii burada bir kaygı oluşuyor. Yani gelecek kaygısı.
Evet.
Neticede ekonomik olarak hani hayatını sürdürebilecek bu spora devam ederse ve e, diğer tarafta üniversite eğitimi aksarsa hani her ailede bu soru işareti muhakkak var. Ama işte birlikte yürütebilme imkanı çok çok önemli.
Aslında işte bu, bu konuda Türkiye'deki bazı üniversitelerin e, bu çocuklara e, burs verme imkanı olursa bu da çok önemli. Birkaç üniversiteyle bu konuda konuşuyoruz. Bilemiyorum tabii. E, onu da e, başarabilirsek eğer üniversite yaşına gelmiş çocukların üniversitelerde burslu okuma imkanı da doğarsa eğer belki o çocukları kaybetmeyiz.
Evet, umarım öyle olur. Bu da çok önemli. Ben son olarak e, golfle ilgili hani genel konuştuk ya aileler, çocuklar. E, genelde golfe başlamak isteyen, yaşı kaç olursa olsun ya da çocuğunu başlatmak isteyenler için de bir mesajınızı alayım. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi şöyle söyleyeyim, dediğim gibi doğayla yapılan her spor çok güzel. Herkesin bir denemesinde fayda var. Zaten hemen anlaşılıyor. Ya seviyorlar, bir tutku haline geliyor ya da sevmiyorlar. Çok kabiliyetli, çok hevesli çocuklarımız da var. Onları kazanmaya çalışıyoruz. Ben herkese...
İşlerinden belki yetenekli olanlar çıkacaktır ve belki de bambaşka yerlere gidecektir.
Evet, evet.
Hiç ummadıkları e, sonuçlar da gelebilir, değil mi?
Evet, bu konularda tabii kulüplere de çok büyük bir görev düşüyor. Kulüplerin bu tip özellikle ailelerin, çocuklarının golfe başlamak isteyen ailelere biraz da kulüplerin destek vermesi lazım. Eğer de kulüpler de e, bu konuda e, yardımcı olurlarsa Türkiye'deki golfçu sayısını arttırabiliriz. Bugün baktığınızda e, Avrupa'da E, çeşitli ülkelerde, mesela İspanya'da e, dört yüz elli binin üstünde lisanslı golfçu var. Almanya'da altı yüz binin üstünde var. İngiltere'ye bakıyorsunuz.
Bizdeki rakam kaç?
Bizde maalesef lisanslı golfçu sayısı üç bin, üç bin beş yüz. Yani nüfusumuza göre evet, çok düşük.
Yani nüfusumuza göre tabii söylediğiniz ülkelerle çok düşük. Benim gözlemlediğim bu rakamın e, hızlı bir şekilde artacağını düşünüyorum. Çünkü insanlarda bir e, farkındalık oluştu. Yani golf sporuna karşı, yani bu, bunun gerçekten önemli bir spor olduğunu ve ciddi faydalarının da olduğunu oynayan insanlar görüyor. Dediğiniz gibi seven seviyor, sevmeyen sevmiyor. Ama varsın sevmesinler, en azından bir denesinler, bir görsünler. Belki de sevecekler, değil mi?
Kesinlikle denemelerini yani şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Mehmet Dora, golfe olan katkılarınız.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
E, dilerseniz e, şimdi e, Mehmet Bey'le e, şöyle bir geçelim. Bir e, vuruşlarınızı e, bir görelim. <laughs> Beraber deneyelim isterseniz. E, şöyle geçelim. E, diğer programlarda görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.